Roblox'ta video çekeceğim. Hadi başlayalım. Anlatılanın kişine gidin. Hadi bakalım, atlıyor arkadaş. Arkadaş atlıyor. Arkadaşlık. Arkadaşlık geliyor. Yavu. Hayır. Tamamdır. Ne yapacaktım ya ben? Kafam gömgür. Öl lan. <coughs> Arkadaşlar, bugün azıcık hastayım. Ondan böyle hastayım. Ama hadi başlayalım. Arkadaşlar, neden benim saçım böyle? Hep benim abi babatladı tabii. Arkadaşım. Şöyle adam öldüreceğim ya. Azıcık adam öldüreceğim. Gel buraya. Ya. Allah'ım, şimdi kafanı gözünü kırarım. Hop, anca yakalarsın. Al, yumruklarımdan kaçamaz. Arkadaş, bugün bu adamı nasıl dövdüm abi? Lan neredesin? Al bakayım, al, al şuna. Arkadaş, dövüyorum ben bunu arkadaş. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmedik ama azıcık daha oynayayım, videomuzun sonuna geleceğim. Çık lan. Arkadaşlar, videomuz bitti.